Kastamonu'nun Tosya ilçesindeki Gövrecik köyü alevlere teslim oldu. Bir evde çıkan yangın bitişiğindeki 10 eve daha sıçradı. Yangın 4 saatlik çalışma sonrası söndürülürken evi yananlar gözyaşlarını tutamadı.
Ne olursun Allah'ım. Her şeyim yandı.
İlk önce bunların üstteki evde başlamış.
Bir evde başlayan yangın bütün köye sıçradı. Vatandaşlar dehşeti yaşadı.
Çocuklarım ağabeyleri sağ olsun yengesiyle kurtarmışlar.
Kastamonu'nun Tosya ilçesinde bulunan Gövrecik köyünde akşam saatleriydi. Bir evde başlayan yangın rüzgarın etkisiyle büyüdü. Köydeki evlerin hepsi ahşaptı. Kıvılcımlar 10 eve sıçradı. Köylülerin ihbarı üzerine bölgeye itfaiye ve yangın söndürme helikopteri sevk edildi. Ekipler alevleri kontrol altına almak için zamanla yarıştı. Evleri yananlar gözyaşlarına boğuldu.
Hamur yoğuruyordum, hamur yoğurarken yangın var dediler, hiçbir şeyimi kurtaramadım.
Burada ilk önce bunların üstteki evde başlamış. Ondan sonra hepsini sıçramış.
Yangın uzun uğraşlar sonucu söndürüldü. Yangının çıkış sebebinin bulunması için çalışma başlatıldı.